<clears throat> Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Evet. Konumuz öğrenilen ilimle amel etmek, amel etmemek. Yani öğren, öğrenilen ilimle amel etmemek. Burada değiştireceğim baş, şeyi, başlığını sevgili dostlar. İlim öğrenmek insan için yeterli değildir. Bir kimse ilim öğrenip alim olsa da onunla amel etmezse nuyuzü billah o kimse büyük bir vebal altındadır. Çünkü insan ilmi Allahu Zülcelal'in emir ve nehilerini yerine getirmek için öğrenir. Bunları öğrendiği gibi öğretmekle de mükelleftir. Şayet öğrenmiş olduğu ilmi başkalarına öğretmezse kıyamet gününde o insanlar yakasına yapışacaklardır. Nitekim Allahu Zülcelal bir ayet-i kerimede hani Allah kendilerine kitap verilenlerden onu mutlaka insanlara açıklayacaksınız, gizlemeyeceksiniz diye söz almıştı. Ali İmran suresi yüz seksen yedi numaralı ayet-i kerime. Yine de onlardan bir cemaat bile bile gerçeği gizlerler. Bakara yüz kırk altı buyurmuştur. Unutmamak lazımdır ki söylenmeyen bilgi harcanmayan hazineye benzer. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Her kim bir ilmi bilir de onu gizlerse Allah kıyam, kıyamet gününde o kimsenin ağzına ateşten gem vurur. İlmin kalpteki durumu paranın eldeki durumuna benzer. Onu isabetli yerlerde harcayıp menfaat elde etmek de mümkündür. Uygunsuz yerlerde harcayıp zarar görmek de mümkündür. İnsanların en cahili bildiği ile amel etmeyen kimselerdir. Böyle kimseler kıyamet gününde şiddetli bir azaba müstahak olacaklardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet gününde insanların en şiddetli azap, azaba uğrayacak olanı ilmi kendisine fayda vermeyen alimdir buyurmuştur.
İnsan ilmi ile amel etmedikçe alim olamaz. Nitekim Allah-u Zülcelal bir ayet-i kerimede kendilerine kitap yükletilen sonra onu taşıyamayanların durumu, koca koca kitaplar taşıyan merkebin durumu gibidir. Cuma suresi beş buyurmuştur. Hazreti İsa aleyhisselam şöyle demiştir. İlim öğrenip bu ilmi ile amel yapmayan kimseler gizli olarak zina yapıp daha sonra hamile olduğunda zina yaptığı ortaya çıkan ve bundan utanç duyan kadın gibidir. İlmiyle amel etmeyen kimseler kıyamet gününde bütün insanlara teşhir edildikleri zaman aynı zina yapan bu kadın gibi utanç duyacaklardır. Onun için bütün bunlara bakarak insan bir kelime dahi öğrense ilk önce o kelimeyle amel edip sonra da diğer mümin kardeşlerine öğretmeye gayret etmelidir. Alimin ve ilmin fazileti. Alimler Allahu Zülcelal'in yanında çok makbuldürler. Onun için bir ayet-i kerimede Allah sizden iman edenlerle kendilerine ilim verilenlerin derecelerini artırır. Mücadele suresi on bir buyurmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem da bir hadis-i şeriflerinde alimler peygamberlerin varisleridir buyurmuştur. Tabi bu ayet ve hadis-i şeriflerinde bahsedilen alimler ilmiyle amel eden ve diğer insanlara da bu ilimlerinden öğreten alimlerdir. Bu alimler hem kendilerine hem de başka insanlara menfaatlidirler. Onun için Hasan-ı Basri radıyallahu anh eğer alimler olmasaydı insanlar hayvan gibi olurlardı demiştir. Lokman-ı Hekim de oğluna şöyle nasihat etmiştir. Oğlum, alimlerle otur. Onların meclislerinden ayrılma. Çünkü Allah-u Zülcelal nasıl yağmurla toprağa hayat veriyorsa ilim nuruyla da kalpleri diriltir. Bir kimsenin alimlerin yanında bir saat oturması tek başına bir sene ibadet etmesinden daha iyidir. Alimlerin şeytan dahi, alimlerden şeytan dahi korkar ve kaçar. Çünkü alimler şeytanın hileleri yaparak kandırdığı kimseleri ikaz ederek yanlışlarından çevirirler. Rivayet edilmiştir ki bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescidin kapısına gelince Eşiğin önünde İblis'i gördü. Ey İblis, burada ne yapıyorsun diye buyurunca İblis dedi ki içeri girip şu namaz kılan adamın namazını bozmak istiyorum. Ama şu uyuyan adamdan korkuyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılan adamdan niye korkmuyorsun? Halbuki o ibadetin üzerinde Allahu Zülcelal ile münacat ediyor. Uyuyan adamdan niçin korkuyorsun? Halbuki o şu anda gaflettedir. Ee, buyurunca İblis dedi ki namaz kılan cahildir. Bu yüzden onun namazını bozmak kolaydır. Ama uyuyan adam alimdir. Namaz kılanın namazını bozduğum zaman alim olan hemen onu ikaz ederek namazını düzeltir. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki alimin uykusu cahilin ibadetinden hayırlıdır. İşte alimler bu kadar kıymetlidirler. Alimler dünyada insanların insanlar için kurtuluştur, hayır ve fazilet kaynağıdır. Onun için alimlerin kıymetini bilip onlar ortadan kalkmadan istifade etmemiz lazımdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde Allah ilmi insanlar içinden çekip çıkararak almaz. Fakat alimleri öldürmek suretiyle ilmi alır. Böylece ortalıkta alim kalmayınca insanlar cahilleri önder edinirler. Evet, kalmayınca insanlar cahilleri önder edinirler. Bu kimseler kendilerine sorulan sorulara karşılık bilmeden fetva vererek hem kendilerini saptırırlar hem de başkalarını saptırırlar buyurmuştur. Tabi bizden önceki insanlar ilmin ve alimin kıymetini çok iyi biliyorlardı. Onun için Hazreti Ömer radıyallahu anh demiştir ki gecelerini namaz kılmakla gündüzlerini oruçla geçiren bin abidin ölümü helal ve haram ilmini bilen bir alimin ölümünden daha hafiftir. Buna bakarak biz de dinimizin üzerimizde kalması ve cennet yolunun üzerinde sağlam adımlarla yürüyebilmek için alimlerin kıymetini bilip onların ilimlerinden istifade etmemiz lazımdır. Şayet İlim öğrenip o ilimle de amel edersek imanımız kuvvetli olacağı gibi Allahu Zülcelal'in emir ve nehiylerini yerine getirerek kendimizi cenneti alaya müstahak edip cehennemden de kurtarmış oluruz. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde Allah her kimin hakkında hayır dilerse onu dinden, dinde alim ve fakih kılar. Ahmet bin Hanbel Buhari buyurmuştur. Onun için daima ilim öğrenmek için çaba göstermemiz lazımdır. Çünkü ilim ehlinin üzerinde şeytanın bir nasibi yoktur. Bunun yanında ilim ehli olan kimse başkalarının hidayetine de vesile olmak suretiyle büyük bir sevabın sahibi olur. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vallahi Allah'ın senin vasıtanla bir tek kişiyi hidayete erdirmesi senin hesabına kırmızı renkli deve sürüsünden daha hayırlıdır buyurmuştur. Netice olarak cahilliğin ve öğrenen ilimle amel yapmayıp başka insanlara da anlatmamanın Allahu Zülcelal'in rızasına giden cennet yolunun üzerinde bir engel olduğu, ilim öğrenmenin, o ilimle amel yapmanın ve başka insanlara da öğretip Allahu Zülcelal'in yoluna dönmelerine vesile olmanın da cennet yolunun üzerinde bir rehber olduğu anlaşıldı. <clears throat> Bütün bu anlattıklarımız Allahu Zülcelal'in rızasını kazanmak için Allahu Zülcelal'in rızasını kazanmaya çalışmak her müminle lazım olan bir sanaattır. Bu sanat insanın elinde olmazsa kıyamet gününde perişan olur. Allahu Zülcelal'in huzuruna çıktığımız zaman Ya Rabbi ben bilmiyordum deme hakkımız yoktur. Çünkü bize her şeyi bildirmiştir. Öyleyse henüz elimizde fırsat varken ilim öğrenip Allahu Zülcelal'in emir ve nehilerini yerine getirmeye gayret etmemiz lazımdır. Allahu Zülcelal <clears throat> hepimize ilim öğrenip bu ilimle amel yapmayı ve başka insanların hidayetine vesile olmayı nasip etsin. Amin inşallah. Evet sevgili dostlar, Allah'a emanet olun. Allahu Teala hepimizi kötülüklerden, fenalıklardan korusun inşallah.